Çıkalım herhangi bir markete veya restoranta gidelim. Bir şeyler yiyeceğiz, bir şeyler içeceğiz. Alışveriş yapacağız. Bu alışverişin de kriteri ne? Senin cebinde para olacak. Kriter bu. Allah ile olan alışverişimizde de belli kaide ve kurallar var. Nedir o? Eğer sen manevi anlamda Rabbine kulluk etmek istiyor isen kriter kulluk. Kriter Allah'ın emirlerini yerine getirmek. Ne diyor Rabbimiz Tevbe 111. ayet-i kerimede? Şüphesiz Allah müminlerden canlarını ve mallarını kendilerine vereceği cennet karşılığında satın almıştır. Canlarımız ve biriktirdiğimiz mallarımızı Allah bizden satın almış. Neye karşı satın almış benim bu canımı Allah? Cennet verecek bana bunun karşılığında. Şöyle Filistin'e, Gazze'ye baktığımız zaman bunu daha iyi anlıyoruz. Adamın evi bombalanıyor. Anası babası gözlerinin önünde paramparça olmuş. Adam aç ve susuz. Hasbunallah ve ni'mel vekil diyor. İşte Gazze'ye baktığımızda bizim canlarımızı ve mallarımızı Allah nasıl satın aldığının canlı örneğini biz Gazze'de görüyoruz. Adamların hiç isyan ettiğini gördünüz mü, duydunuz mu? Ben görmedim, ben duymadım. Onlar umutlarını yitirmiyorlar. Tıpkı diğer peygamberler gibi. Onlar da umutlarını Rablerinden asla ama asla kesmiyorlar. Canları ve malları karşılığında Allah'a canlarını satmışlar. Bize de Rabbim bu imanı nasip eylesin.